Nebula Turkiye YouTube kanalından merhabalar. Metaverse, kripto para, blockchain oynatma listemizin ilk videosunu yayına alıyoruz. Basit bir başlangıç yapmak istedik. İlk videomuzda Binance T R üzerinden nasıl kripto para alır satarız bunu göstereceğim. Tabii bu işlem sırasında kullanıcı arayüzü ile ilgili bilgiler de vermiş olacağım. Anlık kuru nereden göreceksiniz? İşlem çiftleri bölümü, yirmi dört saatlik emirleriniz, emir geçmişiniz, alım satım geçmişi, kripto cüzdanınız ve T L cüzdanınız gibi bölümlere de değinmiş olacağım. Aslında video ilk kez kripto dünyasına adım atacaklara, daha önce Binance T R'yi kullanmamış ve arayüzü merak edenlere ön bilgi vermek ve eğitim amaçlıdır. Videonun konusuyla ilgili sorularınız olursa yorum kısmından yazmanız durumunda kısa sürede dönüş sağlanacaktır. Şimdi videomuza geçelim. Bu platforma yeni kayıt olacak arkadaşlar için hemen kısa bir bilgi vereyim. İsminizin hemen alt kısmında kimlik doğrulama ve limitler var arkadaşlar. Buraya tıklayalım. Temel bilgiler başlığı altında karşımıza gelen sayfada doğrulama işlemlerimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şimdi seviye bir temel bilgileri, seviye iki kimlik bilgilerini, seviye üç ise meslek ve adres doğrulamalarını içermektedir. Burada bu üç doğrulamayı da yapmanız gerekmekte. Ancak bunların içerisinde bir ve iki en önemlisidir. Çünkü seviye bir ve ikiyi tamamlamanız kripto para yatırma ve çekme, T L yatırma ve çekme işlemleri için gereklidir arkadaşlar. Ben kayıt sonrasında bu doğrulamalarımı yaptım. Çok kısa sürede işlemim gerçekleşti. Dilerseniz siz de sorunsuz olarak halledebilirsiniz. Bu anlattıklarım doğrulama işlemleri için de hemen kısaca bir bilgi daha vermek isterim. Zaten Binance T R ana sayfasını açtığınızda da size dört adımda nasıl ilerlemeniz gerektiğini gösteriyor. Yeniyseniz ve yapacağınız işlemleri unutursanız buradan bakıp hatırlayabilirsiniz. Buraya baktığımızda sıkça sorulan soruları görüyoruz. Özellikle yeni girenler için hemen hemen aradığı birçok sorunun cevabını bulabilir. Yeniyseniz zaten özellikle buraya bir göz gezdirin derim. Hatta ilk buraya bakın diyebilirim sizler için. Evet, yedi yirmi dört canlı destek benim kripto para platformunda özellikle arayacağım bir özellik. Tabi ihtiyacım olmadı bugüne kadar ama güzel bir özellik bence. En sağ alt kısımda da sosyal medyalar yer alıyor arkadaşlar. Telegram, Facebook, Twitter ve Instagram. Binance T R'yi kullanıyorsanız sosyal medyalarının hepsini takip etmenizde yarar var. Çünkü duyurular, etkinlikler, çekilişler, cüzdan bakım çalışmaları hepsi buradan duyuruluyor. Her şeyden ziyade arkadaşlar paranızı buraya atıyorsanız en büyük sebep budur takip etmek için. Binance T R'nin fiziki adresi bu bölümde, iletişim maili hemen altında ve mobil cihazınıza göre uygulamaları da hemen bir alt tarafında görebilirsiniz. Genel olarak kabataslak elimden geldiği kadar anlatmaya, bilgilendirmeye çalıştım. Maksadımız bilgi sahibi olduğumuz bir konuyu detaylandırarak size anlatmak, kolaylaştırmak umarım yardımcı oluyordur.
Hemen ufak bir şey daha göstereceğim. İsminizin altında referans bölümü var. Buraya tıklayalım. Bu sayfada kendinize has referans bağlantısı oluşturabilir, insanları davet edebilir ve kripto kazanabilirsiniz. Bu da tek seferlik bir şey değil. Bağlantınız üzerine üye olmuş kullanıcı da kripto para alıp sattıkça komisyon oranına göre siz de kazanmış olursunuz. Zor bir şey değil. Biraz kurcaladığınızda sayfayı kolayca çözebilirsiniz. Ayrıca videonun açıklama kısmında yüzde on komisyon indirimli size özel linki paylaşıyorum arkadaşlar. Burası üzerinden kayıt olduğunuzda yüzde on avantajını kullanabilirsiniz. Ek olarak referans kodum U doksan dokuz N üç A yedi Q, bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi alım satım işlemleri ve arayüz hakkında bilgilere geçebiliriz. Görmüş olduğunuz şu anki ekranda Binance T R'deki T L işlem çiftleri yer alıyor. Eğer U S D T Boost işlem çiftlerinde alım satım yapmak isterseniz bu bölümden işlem çiftlerini değiştirebilirsiniz. Bu sayfayı incelediğimizde işlem çiftinin adı, coin isimleri, burası coin'in son fiyatı, yani şu anda kaçtan işlem gördüğünü gösteriyor. yirmi dört saatlik değişim, coin'in yirmi dört saat mevcut değişim oranını yazmaktadır. Her zaman en güncel yirmi dört saati içerir burası. Şu anınız dahil. Bu görmüş olduğunuzda coin'in yirmi dört saatteki ulaştığı en yüksek ve en düşük değerleri göstermektedir. Bir yan kısımda yine yirmi dört saat baz alınarak paranın hacmini ifade eder. Buradan da yıldız koyarak favori coinlerinizi seçebilirsiniz. Şimdi alım satım yapılan bölüme geçelim. Bunun için seçtiğimiz bir coin üzerine tıklayın. Ben B N B'yi seçtim. Bu alt bölüm alım satım yapılan kısımdır. Coin satacaksak sağ kısım kırmızı olan, alacaksak sol kısım yeşil olan alan kullanılır. İşlem gerçekleştirirken anlık piyasadaki o anki kurdan hızlı işlem yapmak istiyorsanız piyasa kısmından, farklı bir kurdan işlem yapmak istiyorsanız limit kısmından işlem yapabilirsiniz. Mesela örnek vereyim, şu anda B N B altı bin dört yüz on beş, hemen bu fiyattan alsın derseniz piyasa seçeneğini kullanmanız gerekir. Yok altı bin üç yüze gelince alsın derseniz o zaman limit kısmını kullanmanız gerekir. Stop limit ayrı bir videonun konusu. O konuya da başka bir videoda detaylı olarak yer vermiş olacağım. Bu kısımlarda cüzdanlarınızı gösterir. Burası alım satım yaparken kullanacağınız T L cüzdanınızı. Burası hangi kripto içerisindeyseniz o kripto paradan sizde ne kadar olduğunu gösteren bir kısımdır. Yani B T C'deyken B T C, B N B'deyken B N B gözükür burada. Buradaki yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz ise cüzdanınızın ne kadar ile işlem yapmak istiyorsanız orayı gösterir. Mesela alım kısmında yirmi beşe tıklarsanız cüzdanınızın yüzde yirmi beşi ile al, satımda ise yüzde yirmi beşini sat anlamına gelir.
Şimdi bu bölümden bahsedeyim. Bunlar ne anlama geliyor? B N B al diyor mesela. Sol bölümde limit üzerinden işlem yaptığımızda burası hangi kurdan arkadaşlar? Yani hangi fiyattan almak istediğimizi belirttiğimiz yerdir şu anki. Tutar kısmı ne kadar almak istediğimizi adet olarak belirtildiği yerdir. Toplam kısmı ise bunun için ne kadar ödeyeceğimizi gösteren yerdir. Yine küçük bir örnek vereyim. Cüzdanın yüzde yüzü ile göstereyim. dokuz bin T L cüzdanda gözüken, yani bu fiyattan burada son hali yüzde yüzlük al dediğimde dokuz bin T L ile bin dört yüz dört adet B N B geldi gözükmektedir. Yani bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi sat kısmından canlı bir örnek yapacağım sizler için. Az önce alım kısmını gösterdim. Şimdi coin satım kısmını göstereceğim. Bir de örnek yapacağım. Bakın burası satım kısmı. Burası da alım kısmı. Karıştırmayın. Şu anda sat bölümündeyiz. Kriptonuzu hangi fiyattan satmak istiyorsanız bu bölüme, satacağınız adet miktarını bu bölüme, T L bazında alacağınız tutarda burada yazıyor. Yani toplam ederi. Şimdi sat tarafında fiyatta altı bin dört yüz yirmi yazıp yüzde yüz seçeneğini seçiyoruz. Böylece belirttiğimiz cüzdandaki tüm B N B coinlere göre hesaplamayı yapıp alt kısmı alacağım tutarı yazıyor. B N B sat dediğimde üst kısımda bakın başarılı yazan bir bildirim görüyoruz. Açık emir kısmında işlem alınan ama daha gerçekleşmemiş emirleri görüyorsunuz. İşte en son verdiğimiz B N B satış emri de burada gözüküyor. Birazdan tamamlanınca kaybolacak. Burası emrin ne kadarının gerçekleştiğini gösteriyor. Bakın yüzde seksen yedi nokta ellisi gerçekleşti videoyu çekerken. İşlemin tamamı gerçekleşmesini bekliyorum. Tamamı gerçekleşti. Hemen alt kısmı bakalım. Bakın hemen alt kısımda belirdi ve gerçekleşti diye durum bilgisi var. Şimdi bir de üst kısımdan alım satım geçmişine girelim. Bu noktada da gerçekleşen işlemlerinizi görebilirsiniz. Bakın iki parçada satışımız gerçekleşmiş. Şimdi bir de coin alım yapalım. Bunun için Shiba coin'i seçiyorum ve az önce kazandığım küsurat ile Shiba coin'den alacağım. Şimdi coin almak için istediğimiz bir fiyata giriyoruz. Sonra en alt kısma ne kadar almak istediğimizi yazıyoruz. altmış bir nokta on sekiz. Orta kısmı görüyorsunuz. Kendisi şekillendi. S H I B satın al düğmesine basıyorum ve başarılı olarak emir aşağı geçiyor. Burada emri değiştirmek istiyorsanız iptal yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Butona basıyorsunuz. İptal ediyor. Sayfadaki diğer öğeleri de kısaca anlatayım sizlere. Alım satım geçmişi. Saati ve adedi ile tüm alım satım geçmişini görebilirsiniz. Kim ne satmış, ne almış buradaki akışta anlık olarak yer alır. İşlem çiftleri bölümü burası. Başlarına yıldız ekleyip ilgilendiklerinizi favorileyebilirsiniz. Bu alan grafik alanınız. Önümüzdeki videolarda burayla ilgili detaylara gireceğim.
Bu alan alım işlemi yapanların anlık olarak e, gösterir. Burası anlık satım işlemlerini bu iki işaretli alanda anlık coin'in hangi fiyatta olduğunu ifade eder. Coin dört saat yüzdesel olarak düşüş ve çıkışını burası, yirmi dört saatteki en yüksek e, ve düşük fiyatını burası, hacmini ise bu gördüğümüz alan göstermektedir. Mevcutta hangi paranın içerisindeyseniz o para yani coin burada yazar. Şu iki küçük düğmede arayüzü gece ve gündüz modu yani siyah ya da beyaz olarak ayarlamanıza yarar. Evet, videomuzda elimden geldiği kadar yeni başlayanlara yönelik tüm detaylara değinmeye çalıştım. Daha sonra yayınlayacağımız videolarda farklı konulara da değineceğim. Sadece kripto para platformu olarak bakmayın, blockchain, metaverse ve birçok konuda içerikler sizlerle olacak. Bu sebeple kanala abone olmayı unutmayalım. Açıklama kısmından bıraktığım size özel yüzde on komisyon indirimi link ile Binance T R'ye dahil olabilirsiniz. Ayrıca Binance T R YouTube kanalında ziyaret edebilirsiniz. Kısa ve bilgilendirici videolar mevcut, bilginiz olsun. Son bir hatırlatma yapayım. Bu piyasa yüksek risk içerdiği için tüm işlemlerinizden siz sorumlusunuz. Bu ve yayına girecek diğer videolarımızda hiçbir anlatım, yatırım tavsiyesi değildir. Yeni videolarda görüşmek üzere.